Granny'e hoş geldiniz. Oğlum bu oyunun aynısı Roblox'ta var diye biliyorum. Birazdan anlarsın ne demek istediğimi. İşte bakın bu teyze. Roblox'ta yok mu oğlum bunlar? Teyze neredesin? Teyzeden kaçmaya çalışıyorum. Teyze gırtlağını temizliyor. Oha teyze, o ses ne? O ses teyzeden çıkmış olamaz. Nine. Nine ne olur. Tamam canım şimdi gitmiyormuş. Çok para lazım çok. Tamam. Al. Ha, aldım herhalde. Nerede nine? Ben nineyle uğraşıyorum. Nine orada, nine. Nine. Ay. Biliyorum nereye gideceğimi. Aa. Al şunu. Sus şimdi. Tamam. Verdim ya. Üf. Bu var mı için burada? O kafana göre. Aha vallahi adam da gitti. Aha aşırı zor oyun. Ya, zor değil de. Bazı şeyler zor. Hiç zıplamadım. Lan buna da lan koşmadı. Koşmadı bizim adam. Oradan başlamış şu oklu yerlerine. Aferin adam istiyor. Lan oğlum çok zıpladım şimdi de. <clears throat> Yapacağım. Yapacağım, kendime inanıyorum. Şöyle gidelim. Böyle yapsam. Hay. <laughs> Ah. <clears throat> Şöyle sakin sakin. Sakin sakin. Sakin sakin abi. Sakin sakin. Hayır. <clears throat> Yapacağım. Bak son yapışımız. Son yapışımız derken yani. Bunu yaptım yani. Şimdi bitecek burası. Bak bu deneyişimde bitecek hem de. Aa teyze nasıl bir ev yapmışsın teyze. Evinde bu ne geziyor teyze? Oğlum teyze daha merdivenden çıkamıyor. Bunlar nasıl geçiyor? Ona ay. Bak bu son. Bu sefer yapacağım.
Tamam, 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4, 5'te 5. Nice. Let's go. Para mı? Tamam. Gideriz abi. Oğlum teyze gargar yapıyor. Nereye gideceğim ben şimdi? Buradan nereye kanka? Ha, şöyle. Kapan var, dikkat et. Hangi kapan? Ben bu videoyu çektim mi ya? Ay ben bu videoyu çektim mi onu da karıştırdım. Tamam, buradan gidiyoruz. Ronaldo. Ronaldo gol sevinci. Aa, teyzemiz buradaymış. Bak bak, gördün mü Ronaldo gol sevinci? Teyzenin mezarına girdik. Teyze gelebiliyor musun? Gelemiyor teyze. Teyzem sinirli ya. Ergen teyze. Oğlum bunda ne var la? Bunu mu yapamıyorsunuz cidden? Siz şaka yapıyorsunuz. Oğlum bu çok kolay. Al bu kadar. Nereye gidecek kız şimdi? Böyle mi cidden? Değil ki oğlum böyle. Vallahi billahi kız gitti. Burada. Lan oğlum geliyor ya. Asansör geliyor. Geri zekalıyız biz. Bizde de biraz salaklık var. Kanka asansör geliyor, haberin mi yok? Gel gelin toplantı. Bu teyze niye gargara yapıyor? Kanka. Al ya. Hı. Kalk hemen hemen kalkıyor. Hemen kalkıyor bak. Tamam. Şura bak tam. Ne oluyor oğlum? Teyzemiz biraz sinirli ya. Ergen teyze. Hayır. Oo, güzel. Tamam, geri gittik ya. Woohoo. Çok eğlenceli lan bunu yapmak. Hemen bak hemen kanka. Yani hangi ara kankam olduysan. Tamam, yaptık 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 yaptık. Ne oluyor kanks? Kanks ne oluyor? Yani böyle böyle kaya kaya geçelim. Lan haberim yok. Bunun mı vardı? Oğlum oyunda çok dikkat yapmanız gerekiyor abi. Oğlum ya Roblox aklıma gelip gelip duruyor. Neden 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 Roblox neden? Neden Roblox neden neden? Bak dikkatli olmak gerekiyor. Bu oyunda dikkat lazım. Dikkat anla. Ya ben gitmesem olur mu?
O ses umarım teyzemizden gelmiyordur. O teyzeyi de rahmetli edeceğiz. Lan! Nasıl? Hiç inanmadım biliyor musun? Aha vallahi teyzenin bekçileri. Lan silah. Geber lan. Hadi şimdi. Gel lan buraya. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin lan teke tek. Buradan gidelim. Oğlum bunlar yine olmuş. Ronaldo gibi kayar kaya geçerim vallahi hepinize. Oğlum az mı Valorant oynadık lan biz. Oha kaç tanesiniz oğlum siz? Bir mermi var ya. Nereden gidiyoruz abi? Oğlum bırakın lan peşimi cinler. Kafamda yine bir şey var yine uçuşlardayım. Of of of. Yıkanarsam açmayın çünkü uzaklardayım. Geber lan geber lan geber lan. Oğlum deliler ya. Bu dedeler de sinirliymiş. Teyzenin bekçileri değil de. Oğlum niye her yerdesiniz kanka? Kanka. Hepsi burada var ya. Bunlar bence aynı adam da farklı yerden ışınlanıyor. Oğlum bak gidin. Kafanıza kafanıza sıkmak istemiyorsunuz. Yanlış yer. Hepsini indireceğim. Tek çare bu. Ama 20 tane de indiremem oğlum. Benden ne bekliyorsunuz siz? Yuh! Kanka kaç kişisiniz? Bak sıkmak istemiyorum ama. Dedeler bastonla vuruyor manyak herifler ya. Lan hayır. Hayır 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 bastoncular. Of fena fena. Kaçabilir miyim? Buradan geçiş yok, buradan gidelim. Nereden gidiyor oğlum tam olarak? Buradan da değil. Buradan da değil. Hayır. Şuradan gitsen abi. Buradan da gidiş var. Git sen abi. Tamam süper. Yine mi ana yere geldik? Adamlar nereden gidiyorsa oraya doğru gideceğim ben.
Ben böyle kaça kaça da kurtulurum aslında bunlardan. Heh, buradan. Gelin lan. Baston bir geçiriyorlar var ya kafaya. Fena 3 gün felç. Hepsini indireyim de şöyle. Tamam şunu da, şu ikiliyi de indireyim, tamam hadi görüşürüz. Okey. Teyze gargara yapmaktan bir usanmadım. Hop, hop. Teyze yine mi sen ya? Bunlar insan milletin spreyi bu arada. Anam. Ya silahım gitmiş. Selamünaleyküm. Buradan gidiliyor. Kim osuruyor? Kanka ben net gidilmeyecek yerden gittim ama yine de gittim. Muz adam. Bak sırtımda sen varsın. Ulan bu muz niye popüler lan Fortnite'da? Ulan muz bile popüler, biz değiliz lan. Biliyor musun? Of, agalarla party keyifs. Lan nasıl gidiliyor abi? Oğlum ben araba yarışı nasıl yapıyorsam öyle gidiliyor işte. Demek ki bu ses bunlardan geliyormuş. Ba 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 bam. Oğlum niye zıplamıyor şimdi? Şimdi zıplamıyor abi. Oğlum bu arada yanlış yapmışlar bunu. Böyle olmayacaktı. <laughs> Of hızlı. Oğlum bak zıplamıyor, yemiyorum söyleyeceğim. Hayır. Vallahi ilk. Lan zıplasana. Oğlum X'e basıyor. Basılı da tutuyor, olmuyor. Dur lan kadın götür beni be. Kadın biliyor işte. Lafımı geri al. Oğlum ya keşke birinin arkasına mı atlasam? Şunu kendim yapacağım oğlum. Ay senin ben var ya. Oğlum adamlar nasıl yapıyor oğlum? Zıplayamıyoruz ki. Bekle şurada antrenman yapayım.
Milletin motorunu da mal oldu. Bak zıplamıyor bu. Ağzına attığım yerine zıplamıyor. Normalde zıplamıyor ama. Bu adam bilir bilir. Aha. Bırakma beni, bırakma beni. Gel. Gel beraber gidelim. Adam yapıyor ki oğlum oyunu. Zıpla kanka. Oğlum adam benden daha iyi biliyor. Türkse artık. Oğlum adam yapıyor ya. Adam yapıyor işte. Adam motorcu çıktı. Bak hele oğlum şuna, mafya gibi. Ha bu ünlüye benziyor. İneyim mi araba? <gasps> Lan sıvıştı. Sıvıştı ne? Ama ben bu oyunu kendim yaparım. Baksana abi zıplanmıyor. Şu Manu Carpet herhalde. Bak böyle zıplanıyor. Tamam. Aa vallahi yapıyorum. Vallahi da billahi de yapıyorum. Kanka. <gasps> Çok korktum. Vallahi adamı geçtim az önceki. Geliyorum lan. Geliyorum. Geldim. Evet. Selamünaleyküm. Baba. Bak oyun bir anda dönüşüyor. Selam. Bu az önceki adam değil mi? Beni de bırakıp gidiyor lan. Ha. Hayır. Hayır. Bastırma şimdi ne olur. Hayır sakın sakın sakın. Sakın. Ver motorumu istiyorum. Oradan gidiyoruz. Geliyorum tam gaz arkandayım da ben niye pembeyi aldım? Önüme geleni aldım işte ya, boş ver işte. Adam yapıyor mu yapıyor ama. Hay senin ben şimdi 5 saat buraya geçeyim. Ya oğlum video çok uzadı ya. Hadi bak bu sefer yap. Yapacağım. Yapmıyor. Of daha bu var oğlum. Ya bu mini oyunundan motor oyununa geçtik. Acaba başlığı motor sürüyoruz mu yapsam lan? Nineden kaçma değil ki oğlum bu. Ay, ay senin ben.
Bir senin ben. Oyunum da. Oğlum video çok uzadı ama. 30 dakika olacak. Yarım saatinizi alırım beyler. Maalesef ki yapamıyorum. Adam götür beni adam. Senin gibi motorun var ya. Motor önüme geçti adamın motorunu adam biliyor ki o. Birisi geçerdi ama 2 saattir burada olmaz da. Tam ucunda bak, tam ucunda oluyoruz abi. What ya? Oyunun istediği de bu bizden. <gasps> Gidiyordum ama dur. <laughs> Motor rahmetli oldu. Tamam. Tamam. Ya. Ama çok iyi manevralar yapmam lazım benim. O adam nerede o adam? O adam geçirsin beni. <clears throat> Motor sevgim çok arttı bu oyun sayesinde. İyi ki bu oyunu oynamışım. Motoru bırakmamışsın. Aga be, motoru gitti. Ne oluyor lan? Lan oğlum Roblox lan bu. Aga be Roblox özledim ben. Roblox'u hatırlayan oldlar. O an ne? Bak tam geriye giderken. Geliyor sıkıntı. Burada geri böyle seçiyor. Böyle kayarsak tam oldu ki. Geliyor top. Bak kan öyle değil oğlum. Alan sekecek, gidecek. Biz böyle gideceğiz. Buraya kadar. Tamam, buradan geçilir. Geçilir. Geçilir mi? Ne oldu, daha gelecek. Tamam, buradan gittiği anda o şeyi alacağım bizim. Tamam. Tam geldi anda şöyle. <laughs> Bu ne lan? Abi Fortnite oyunu bitiriyorum. Bu ne? Okey. Oğlum zıplamadı benim. Öyle Fortnite'ın kuralı bu oğlum. Tam şöyle giderken böyle. Şöyle aynen. Şimdi oradan hızı alacağız, vereceğiz. Hay senin ben. Tırman tuşu vardı, ona bassaydım kurtulurdum.
Ay. Aha, aha, tamam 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 tamam, süper. Oğlum niye koşmadın şimdi, bak geri gitmem lazım benim. Kafamda yine bir. Şöyle tırman. Ah yaptım bak. Oyunun istediği gibi. Aha tamam beyler. Kafanı indirmem yok şu. Bantlıyorum. Teyze sen ne yapıyorsun burada? Teyzem sinirli. Teyze git. Teyze de jumpscare atmak için yani. Teyze git vallahi bak. Bu olur. Teyzeyi vuracağım tek. Irkçılık. Oğlum bak git lan. Git lan git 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 git. Lan dışarı kalktı. Teyze de geliyor, dede de geliyor, herkes geliyor. Aha vallahi teyze ölüyor. Teyze mekan cennet olsun artık, ne diyeyim. Son vuruşu da yapıyorum teyze. Lan ama kendimi de öldürdüm. Hocam geçtim sayılır. Vallahi geçtim sayılır. Yeah boy! Comeback yapma. Oğlum ben bir daha oynamak istiyorum o boss'u. Çok eğlenceliydi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.